Hepinize merhabalar efendim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Age of History ikide farklı bir şey yapacağız. Bugünkü video bir seri videosu olmayacak ya da bugün bir oynanış videosu olmayacak. Bugün sizlere oyundaki bütün hileleri elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. İsterseniz direkt başlayalım. Böyle şu Memlü'yü seçerek mi başlayalım ya da başka bir devlet seçelim. Hmm, neyi seçsek neyi seçsek. Kastil'i seçelim diyeceğim. Ya da Portekiz'i seçelim. Hadi Kastil'i seçmeyelim. Kastil'le sonradan bir seri yapacağım için. İlerleyen dönemlerde. Fark etmez. Elay saldırganlık bizi etkilemiyor. Şimdi ayarlar bu şekilde. Ayarları değiştirmeyeceğiz. Başlayacağız. Oyna diyelim ve bugün size bütün hileleri göstermeye çalışacağım. Şimdi oyuna başladık. Mallarımızı, vergilerimizi, yatırımlarımızı ayarladık. Yani ister teknoloji puanı verin, ister vermeyin. Fark etmez. Verelim yine de biz. Böyle şu an rastgele sallayacağım. Çünkü oynamayacağız Portekiz'le. Sadece hileleri göstermek amaçlı. İlk, evet, ilk hilemiz e, hepinizin de bildiği Set Army hilesi var. Ama öncelikle şöyle yapalım. Pardon. Şimdi şöyle hafif şuraya indirelim de şunu. Heh. Şimdi hay yazdık. Dolayısıyla hepimizin bildiği Set Army hilesi var. Ee, fakat ben şöyle bir şey yapacağım. Army yazarsanız gördüğünüz gibi üç yüzlük bir asker oluyor burada. Bu şekilde bir e, minik hile var. Onun dışında e, şu an yedi bin yedi yüz elli paramız var. İlk başta basit hileleri göstererek başlayacağım. Money yazarsanız gördüğünüz gibi sekiz bin iki yüz paramız oldu şu an. Sırada başka ne hilesi var? Hileleri hızlıca göstermeye çalışacağım. Ha, hepimizin bildiği işte şurada. Burada bakın liman yok mesela burada. Var mı gerçi bilmiyorum. Porto'da var mı? Hadi şurada yok. Şimdi burada build şuraya alalım.
Build, pardon şöyle yazacağız. Port. Gördüğünüz gibi buraya artık liman inşa edildi. Liman inşa edilince, liman inşa edilebilir yerlerde eğer isim mesela şuraya da bir liman yapalım. Build. Bu liman yapmak neden önemli? Liman yaparsanız ekonominiz daha hızlı büyüyor. Size yani şey videosunda da söylediğim gibi Memlük videosunda veyahut başka videolarda da söylemişimdir elbet. Ee, böyle. Şimdi peki atıyorum mesela buraya bir kule yapmak istiyorsunuz ama para harcamak istemiyorsunuz. Build Tower yazarak buraya bir kule inşa edebiliyorsunuz. Aynı şekilde kale inşa etmek istiyorsanız build fort yazarak da kalemizi yaptık buraya. Gördüğünüz gibi kalemizi, kulemizi yaptık. Bu şekilde bina hilelerimiz bu şekilde. Ee, şimdi iki devlet arasında nasıl hileli bir şekilde hile yazarak nasıl savaş, hani hepinizin hepiniz biliyorsunuz, e, ticaret talep ederek, ticaret talep etmede bir bug var ve savaş ilan et, ettirebiliyorsunuz e, devletleri birbirine karşı, fakat biz onu kullanmayacağız. Ha bu arada arka, hazır aklıma gelmişken atıyorum ben buranın nüfusunu arttırmak istiyorum. Ne burası? Beja. Beja şehrinin nüfusunu arttırmak istiyorum. Population yazıyorsunuz. Tion yazarsanız buranın nüfusu artıyor gördüğünüz gibi. Lakin bu hile çok da etkili bir hile değil. Yani nüfusunuzu öyle fazla arttırmıyor. Population'ı fazla arttırmıyor. O yüzden kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Ee, yani şimdi asıl oyuna müdahale edebileceğimiz yere gelelim. Demin bahsettiğim. Ee, nasıl işte iki devlet arasında savaş çıkarabiliriz. Şöyle. Show Civs miydi? Yok, Civs Civilizations. Ha, Civs yazınca oluyordu sanırım. Evet. Ben demin yanlış yazdım. Ha. Böyle buradan I D'leri görebiliyorsunuz işte. Burada hangi devletin I D'si var temsil ettiğini görebiliyorsunuz.
Ya da yani mesela atıyorum buradan civ yazarsanız ne oluyordu sanırım aynen. Evet, buradan gördüğünüz gibi burada e, tagları falan çıktı medeniyetlerin. Başkurdistan'ı falan var mesela, bakın görüyorsunuz. Burada çok İzlanda Krallığı, Grönland falan. Burada tag of mesela civ, civ yazdığınız zaman yüz seksen mesela Portekiz'in I D'si yüz seksen. Burada mesela Kastil ile Aragon arasında savaş çıkarmak istiyorum atıyorum. Civ yazıyorsunuz. iki. Kastil'in ikiymiş mesela. Buradan civ yazıyorsunuz. Mesela Kastil ile Aragon civ birinin iki, birinin beş. Şimdi burada war iki ile beş yazdığım zaman ikisinin arasında savaş çıkacak. Bir turu geçersek eğer. iki ile evet beş. Gördüğünüz gibi. Hile etkili oldu. Ya da mesela atıyorum Osmanlı'nın çok kolay yenebileceği, mesela Osmanlı'nın I D'sini merak ediyorsunuz diyelim. Osmanlı'nın I D'si şöyle civ diyerek bakabiliyorsunuz. sekiz. Ee, buradan Atina Dükalığı'nın I D'sine bakabilirsiniz. Atina Dükalığı'na bakalım. sekiz ila yirmi, yirmi sekiz mesela. Ha, görüyorsunuz. Mesela burada da War sekiz ila yirmi sekiz diyebiliriz. sekiz ila sekiz yaptığımız zaman Osmanlı İmparatorluğu ve şey arasında savaş çıkacak, göreceksiniz şimdi. Gördüğünüz gibi Osmanlı İmparatorluğu ve Atina Dükalığı arasında savaş çıktı. Aynı şekilde Kastil ile Aragon arasında da savaş çıktı gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Şimdi mesela şuradan P aynı hileyi yazarak Hi. Pardon, şunu şuraya alalım. Şunu şuraya alıyorduk. Heh. Evet. Peace. sekiz ila yirmi sekiz. Peace. sekiz ila sekiz. Osmanlı İmparatorluğu ve Atina Dükalı arasında anlaşma imzalanacak şimdi mesela. Ha, bu arada teknolojiyi hepiniz biliyorsunuz. Teknolojiyi o yüzden göstermedim. Buradan hemen hızlıca mesela teknoloji bir, iki, üç, bin. Bunu biliyorsunuz hepiniz zaten. Yani şöyle yapalım hızlıca. Yine de göstereyim. Bugün hileleri gösteriyoruz madem. Bu şekilde. Yani kısacası hileler bu şekilde efendim, kısa gördüğünüz gibi. Savaş çıkarma hilesi var. Aşağıda bütün aşağıya bütün hileleri yazarım yorumlara falan. Açıklama kısmında bütün hileleri bulabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi Atina Dükalı ile Osmanlı Savaşı devam ediyor. Bu arada benim teknoloji puanı altmış olmuş gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekilde şu puanlarımızı verelim ve ya oyuncu ekleme gibi hileler de var. Onların hepsini yazarım ama e, gerek yok bence. Ben size önemli olanları e, gösteriyorum efendim. Öyle söyleyeyim. Önemli olanları göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, yani hileler bu şekilde oyunda. Genel olarak önemli olanlar bu şekilde. Geri kalanlar çok da önemli değil ama ben size yine de gösteririm. Ha mesela atıyorum addplayer. Ay, mesela şey yapacaksınız. İşte Civilization'ın tagını biliyorsunuz madem. Medeniyet işte tag, o tag ne derler? Kısaltmasını, kısaltması diyelim. Kısaltmasını biliyorsunuz madem. Şöyle yapalım. Add civ, yani medeniyet ekleme yazıp buradan işte medeniyetin kısaltmasını yazıyorsunuz. A Y D, ardından alt tire yapıyorsunuz buradan. Gelip alt tire yapıyorsunuz. Alt tire nerede? Göremedim şimdi. Ha. Buradan alt tire ve işte monarşi ise monarşi, faşisti faşistin F'si, işte komüniste K falan, komüniste C gibi ifadeler kullanabiliyorsunuz. Mesela A Y D M yazdım. Aydınoğulları çıktı burada gördüğünüz gibi. Ya da mesela Sivas atıyorum. Burada yazıyorum. Yine Add civ A Y D A Y D demişim. Başka bu. Eretna'nınki başka. E R T T. Yine buradan alt yapıyorsunuz. Monarşi diyorsunuz. Ve bu şekilde bakın Eretna Beyliği de çıkmış oldu. Gördüğünüz gibi bu şekilde medeniyet ekledim. Ya da mesela ben atıyorum yeni atıyorum ben add e, player yapacağım. Add player e, sekiz yapacağım. Ya da nasıl yapalım? Mesela addplayer iki. Oyuncu iki Akkoyunlu olacak mesela. Gördüğünüz gibi ben seçtiğim zaman oyuncu iki olarak Akkoyunlu devletini seçmiş oldu. Bu sağ bu şekilde bir bu şekilde hileleri kullanabilirsiniz efendim. Hileler genel olarak genel olarak e, bu şekilde. Seçtiğiniz medeniyete addciv yazmanız yeterli. Oyuncu ekleyebilirsiniz. Pardon, addplayer yazmanız yeterli. Gördüğünüz gibi burada nasıl medeniyet eklendiğini de size gösterdim. Burada Osmanlı hala Atina'yı yenemedi ya. Ne kadar kötüsün. Her neyse. Burada Portekizli yalnız Kastilya Aragon'u iyi çarpışıyor gördüğünüz gibi. Her neyse efendim, bu videomuz bu şekildeydi. Kısaca hileleri size göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Daha e, birkaç hile daha vardı sanıyorum ki. Yok, bu kadardı sanırım. Aynen bu kadardı. Daha farklı önemli bir hile yok. Nüfus arttırmak için population hilesini gösterdim. İşte army, set army hilesini zaten hepiniz biliyorsunuz. üç yüz ordu çıkarmalık şey hilesini gösterdim. Para verme, para veren hileyi gösterdim. Başka da hile kalmadı. Genel olarak önemli hileler bu şekilde. Efendim umarım beğenmişsinizdir. Böyle minik bir video yapmaya çalıştım. Ufak bir video yapmaya çalıştım. Ufak bir video oldu. Araya sıkıştırırız bunu da artık seri videoların arasına. Böyle dünyayı karıştırmak için izleyici modunda da bir seri başlatabilirim. Dünyayı karıştırabilirim isterseniz hilelerle. Ee, neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.